yirmi Ocak, yirmi altı Ocak haftalık burç yorumları. Haftanın en şanslı burçları aşk konusunda kimler? İş hayatında kimlerin yıldızı parlayacak? Sağlıkta hangi burçlar daha dikkatli olmalı? Gelin bu sorulara yanıt bulalım. Koç burcu. Bu hafta iş hayatında hızlı gelişmeler olabilir. Yeni projeler gündeme gelebilir ancak sabırsızlık yapmaktan kaçın. İkili ilişkilerde empati kurmayı unutma, aksi halde tartışmalar gündeme gelebilir. Boğa burcu. Finansal konularda dikkatli olmalısın. Gereksiz harcamalar bütçeni zorlayabilir. Aşk hayatında romantik sürprizler seni bekliyor. Sağlığına biraz daha özen göstermelisin. Özellikle uykuna dikkat et. İkizler Burcu. Yoğun bir iletişim trafiği seni bekliyor. Yeni insanlarla tanışabilir ve farklı bakış açıları edinebilirsin. Ancak yanlış anlaşılmalardan kaçınmak için net olmayı unutma. Aile içindeki bir mesele çözüme kavuşabilir. Yengeç Burcu. Kariyerle ilgili yeni bir fırsat kapını çalabilir. Ev ve aile konularında hassasiyet artabilir. Sevdiklerinle vakit geçirmek ruhunu dinlendirecek. Duygularını ifade etmekten çekinme. Bu hafta destek göreceksin. Aslan Burcu. Yaratıcılığın zirvede. Yeni fikirler ve projelerle öne çıkabilirsin. Sosyal çevrende dikkat çekiyorsun ama abartılı tepkilerden kaçınmalısın. Maddi anlamda riskli adımlar atmaktan kaçın. Başak Burcu. Planlı ve organize olduğun bir hafta seni bekliyor. Finansal durumunu düzene koymak için uygun bir zaman. Aşk hayatında huzuru yakalayabilir. Partnerinle derin sohbetler edebilirsin. Sağlığını ihmal etme. Terazi Burcu. Bu hafta denge kurmak senin için önemli olacak. Hem işte hem de özel hayatında karar verirken tarafsız olmaya çalış. Yeni bir ilişkiye başlayabilir ya da var olan ilişkinizi bir sonraki seviyeye taşıyabilirsiniz. Akrep Burcu. Sezgilerin oldukça güçlü. Bu hafta içsel rehberliğin sana yol gösterecek. Maddi anlamda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Ancak duygusal konularda bir karar almadan önce iyice düşünmelisin. Yay Burcu. Bu hafta enerjin yüksek ve çevrendeki insanlara ilham kaynağı oluyorsun. Yeni seyahat planları gündeme gelebilir. Ancak dikkatini toplamakta zorlanabilirsin. Hedeflerine odaklan. Oğlak Burcu. Kariyer hedeflerinle ilgili somut adımlar atabileceğin bir dönemdesin. Ancak iş yükünü fazla abartma. Dinlenmeye de zaman ayır. Aşk hayatında geçmiş meseleler gündeme gelebilir. Sabırlı ol. Kova Burcu. Sosyal çevrende oldukça popülersin. Yeni projeler ya da topluluk çalışmaları için harika bir dönem. İlişkilerinde açık iletişim önemli olacak. Bu hafta hayallerine bir adım daha yaklaşabilirsin. Balık Burcu. Duygusal olarak derin bir hafta seni bekliyor. Rüyalarına dikkat et. İlham kaynağı olabilir. Kariyerle ilgili beklenmedik bir fırsat karşına çıkabilir. Sağlığına ve enerjini doğru kullanmaya özen göster. Gökyüzünün size getirdiği mesajları dikkate alarak bu haftayı en iyi şekilde değerlendirin. Haftanız yıldız gibi parlasın. Bir sonraki yorumlarda görüşmek üzere.